Üçüncü sınıf İngilizce ders kitabı cevapları ve Türkçeleri dinleme metinleriyle beraber Just Fun English Unit iki, Ünite iki, My Family, Ailem. Lesson one, Ders bir. Listen, dinleyin, and ve look, bakın.
Unit two. Recording one. Listen and look.
This is me.
Bu benim.
This is my mother. This is my father.
Bu benim babam.
This is my sister.
Bu benim kız kardeşim.
This is my brother.
Bu benim erkek kardeşim.
This is my grandmother.
Bu benim büyük annem.
This is my grandfather.
Bu benim büyük babam. Father, baba. Grandfather, büyük baba. Grandmother, büyük anne. Sister, kız kardeş. Me, ben. Mother, anne. Brother, erkek kardeş. Listen, dinleyin. Point, işaret edin. And ve repeat, tekrar edin.
Unit two. Recording two. Unit two. Recording two. Listen, point and repeat.
Mother,
Anne,
father,
baba,
sister,
kız kardeş,
brother,
erkek kardeş,
grandmother,
büyük anne,
Grandfather.
Büyük baba. Dinleme metnine göre hepsini sırasıyla işaretledik. Look, bakın, and ve say, söyleyin, the family words, aile ile ilgili kelimeleri. Walking stick, baston, grandfather, büyük baba. Balloon, sister, kız kardeş. Cell phone, cep telefonu, mother, anne. Guitar, brother, erkek kardeş. My family, benim ailem. Listen, dinleyin, and ve point, işaretleyin, gösterin.
Unit two. Recording three. Listen and point.
Hello there.
Merhaba, selam.
My name's Mary,
Benim adım Mary
and this is my family.
ve bu benim ailem.
George is my brother.
George benim erkek kardeşim.
Daisy is my sister.
Daisy benim kız kardeşim. Sister.
Albert is my father,
Albert benim babam.
and Pamela is my mother.
Pamela benim annem.
Bill is my grandfather,
Bill benim büyük babam.
and Jessica is my grandmother.
Jessica benim büyük annem.
Susan is my aunt.
Susan benim teyzem.
Peter is my uncle, and
Peter benim amcam. Uncle, amca, dayı, aunt, hala, teyze anlamına gelir.
Alexandra is my cousin.
Alexandra benim kuzenim.
I love my family.
Ailemi seviyorum.
Listen, dinleyin. Point, işaret edin. And ve chant along, birlikte şarkıyı söyleyin.
Unit two. Recording four. Listen, point and chant along. Chant.
Brother,
Erkek kardeş,
sister,
kız kardeş,
father,
baba,
mother,
anne,
grandfather,
büyük baba,
grandmother,
büyük anne,
aunt,
hala, teyze,
uncle,
amca, dayı,
cousin.
kuzen.
That's my family.
Bu benim ailem. Listen to Mary, Mary dinleyin. Find, bulun. And ve say, söyleyin.
Unit two. Recording five. Listen to Mary. Find and say. One,
Who's my uncle?
Benim amcam, dayım kim?
two,
Who's my cousin?
Benim kuzenim kim?
three,
Who's my grandfather?
Benim büyük babam kim?
four,
Who's my aunt?
Benim halam, teyzem kim?
five.
Who's my sister?
Benim kız kardeşim kim?
Listen, dinleyin, and ve circle, daire içerisine alın, the tick, tikleri, or ya da the cross, çarpı x işaretlerini.
two. Recording six. Listen and circle the tick or the cross. One,
This is Susan. She's my cousin.
Bu Susan benim kuzenim. False, yanlış. Zaten çarpıyı daire içerisine almış.
two,
This is George. He's my uncle.
Bu George benim amcam, dayım. George erkek kardeşi. Amcası Peter'dı. Bu yüzden çarpı işaretini daire içerisine alıyoruz. Yanlış.
three,
This is Bill. He's my grandfather.
Bu Bill benim büyük babam. Evet, büyük babası. Bu yüzden tik işaretini daire içerisine alıyoruz.
four,
This is Jessica.
Bu Jessica.
She's my aunt.
O benim halam, teyzem. Jessica büyük annesi. Yanlış. Çarpıyı daire içerisine alıyoruz.
five,
This is Daisy. She's my sister.
Bu Daisy benim kız kardeşim. O Daisy değil, George erkek kardeşi. Yanlış. Bu yüzden çarpı işaretini daire içerisine alıyoruz.
six,
This is Alexandra. She's my cousin.
Bu Alexandra benim kuzenim. Evet, Alexandra kuzeni, doğru.
seven,
This is Pamela. She's my grandmother.
Bu Pamela benim büyük annem. Pamela büyük annesi değil, annesi. Yanlış.
eight.
This is Albert. He's my father.
Bu Albert benim babam. Evet, doğru. Albert babası. Listen, dinleyin, and ve point işaretleyin. I love my family. Ailemi seviyorum.
Unit two. Recording seven. Listen and point.
I love my family. I love my family.
Ben ailemi seviyorum.
Sister and brother,
Kız kardeş ve erkek kardeş.
mother and father,
Anne ve baba.
grandmother and grandfather.
Büyük anne ve büyük baba.
I love my family. I love my family.
Ailemi seviyorum.
Sister and me,
Kız kardeşim ve ben.
brother and me.
Erkek kardeşim ve ben.
I love my family.
Ailemi seviyorum.
I love my family.
Ailemi seviyorum.
Mother and me,
Annem ve ben.
father and me.
Babam ve ben.
I love my family.
Ailemi seviyorum.
I love my family. Grandmother and me,
Büyük annem ve ben.
grandfather and me.
Büyük babam ve ben.
I love my family.
Ailemi seviyorum.
I love my family. This is my family
Bu benim ailem.
and I love my family. I love my family.
Father, baba. Sister, kız kardeş. Me, ben. Brother, erkek kardeş. Mother, anne. Grandfather, büyük baba. Grandmother, büyük anne. Listen, dinleyin, and ve sing, şarkıyı söyleyin.
Listen and sing.
I love my family. I love my family. Sister and brother, mother and father, grandmother and grandfather. I love my family. I love my family. Sister and me, brother and me. I love my family. I love my family.
Mother and me, father and me. I love my family. I love my family. Grandmother and me, grandfather and me. I love my family. I love my family. This is my family and I love my family. I love my family.
Pair work, eşli çalışın. Choose, seçin. One of, birini. The family, aile, cards, kartları. Use, kullanın. Your spinner, çarkınızı. Take turns, sırayla yapın. And, ve tick off, işaretleyin. All, tüm, bütün, the members, üyeleri, on your card, kartınızdaki. Who's he? O kim? He is my father. O benim babam. Who's she? O kim? She's my mother. O benim annem. Who's she? O kim? She's my sister. O benim kız kardeşim. Who's he? O kim? He is my grandfather. O benim büyük babam. Who's he? O kim? He is my brother. O benim erkek kardeşim. Who's she? O kim? She's my grandmother. O benim büyük annem. Who's he? O kim? He's my brother. O benim erkek kardeşim. Who's she? O kim? She's my grandmother. O benim büyük annem. Family A, A ailesi. Grandfather, büyük baba. Grandmother, büyük anne. Father, baba. Mother, anne. Sister, kız kardeş. Brother, erkek kardeş. Family B, B ailesi. Grandfather, büyük baba. Grandmother, büyük anne. Father, baba. Mother, anne. Brother, erkek kardeş. Sister, kız kardeş.
Go to number one. Bir numaraya gidin. Yine buradaki soruları ve cevapları buradaki aile resimlerine göre de verebiliriz. Who's he? O kim? He's my grandfather. O benim büyük babam. Who's she? O kim? She's my sister. O benim kız kardeşim. Who's he? O kim? He's my father. O benim babam. Who's she? O kim? She's my mother. O benim annem. Burada kendimize göre bir çark oluşturduktan sonra aile kartlarından birisini seçiyoruz. Yani buradaki aile kartlarını ve numaralandırıyoruz. Çarkımızı döndürdüğümüzde o numaralardan hangisi çıkıyorsa ona göre kartımızdaki aile üyelerini işaretliyoruz. Story time, hikaye zamanı. Listen, dinleyin, and ve follow, takip edin.
Unit two. Recording nine. Listen and follow.
Hello, Monster Moo.
Merhaba Monster Moo.
Ooh, hi, Monkey Me.
Selam Monkey Me.
How are you?
Nasılsın?
I'm fine, thanks.
İyiyim, teşekkürler.
How are you?
Sen nasılsın?
Great, thanks.
Harika, teşekkürler.
Banana?
Muz.
No thanks.
Hayır, teşekkürler.
I don't like bananas.
Ben muzları sevmiyorum.
Come and meet my family. Come and meet my family.
Gel ve ailemle tanış.
Great.
Harika.
Let's meet.
Hadi tanışalım.
This is my father.
Bu benim babam
And this is my mother.
ve bu benim annem.
Hello.
Merhaba.
I'm Monster Moo.
Ben Monster Moo.
Hello, Monster Moo.
Merhaba Monster Moo.
Hi, Monster Moo.
Selam Monster Moo.
Hello.
Merhaba.
Who's this?
Bu kim?
This is Eva,
This is Eva. Yani bu Eva.
my sister.
Kız kardeşim.
Hi.
Selam.
This is Adam.
Bu Adam.
He's my brother.
O benim erkek kardeşim.
Hello, Adam.
Merhaba Adam. Find, bulun, number, numaralandırın, and ve say, söyleyin. This is Eva, my sister. Bu Eva benim kız kardeşim. Dokuzuncu resim. This is Adam, my brother. Adam benim erkek kardeşim. Dördüncü resim. This is my father. Bu benim babam. And this is my mother. Ve bu benim annem. Üçüncü resim. Come and meet. Gel ve tanış. My family. Ailemle. Act out. Canlandırın. The story. Hikayeyi. Project. Proje. Make an ice lolly stick family. Buz lollipop ailesini yapın. Point, gösterin, and ve say, söyleyin. This is my brother. Benim erkek kardeşim. Ya da this is my sister. Bu benim kız kardeşim. Read and color. Okuyun ve boyayın, renklendirin. My work in Unit two is. Ünite ikideki benim işim, yaptığım çalışma. Okay, tamam, yolunda. Good, iyi. Excellent, mükemmel. Activities, etkinlikler, aktiviteler. Look, bakın, and ve match, eşleştirin. Grandmother, büyük anne. Sister, kız kardeş. Mother, anne. Brother, erkek kardeş. Grandfather, büyük baba. Father, baba.
Listen, dinleyin, and ve tick, tik koyun. İşaretleyin.
Unit two. Recording one. Listen and tick.
Who's he?
He's my brother.
O kim? O benim erkek kardeşim. Zaten tik koymuş.
Who's he?
He's my uncle.
O kim? O benim amcam.
Who's she?
She's my grandmother.
O kim? O benim büyük annem.
Who's she?
She's my aunt.
O kim? O benim teyzem. Look, bakın, and ve circle, daire içerisine alın. My uncle, amcam. My brother, erkek kardeşim. My grandmother, büyük annem. My sister, kız kardeşim. Cut, kesin, the pictures, resimleri on one hundred ninety-three, sayfa yüz doksan üçteki and ve stick, yapıştırın, them, onları, in the correct boxes, doğru kutulara. She's my aunt, o benim teyzem. She's my sister, o benim kız kardeşim. She's my grandmother, o benim büyük annem. He's my grandfather, o benim büyük babam. He's my brother, o benim erkek kardeşim. He's my uncle, o benim amcam.